Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Minecraft'ta her kalp aldığımızda arkadaşlar şeklimiz biraz daha değişecek. Nasıl olacak mesela? Ben bir kalp aldım ya arkadaşlar, bir anda ineğe dönüşebilirim ya da ağaca da dönüşebilirim ya da kolum ayağım yerine geçebilir. Öyle bir şey de var arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmam lazım. Tabii her türlü kalp almam lazım. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi bayağı bir odun kazmamız lazım. Odun kazdıktan sonra madene ineceğiz. Madende de kalp blokları olması lazım. Hatırlıyorsanız altı yedi ay önce arkadaşlar yine böyle bir video çekmiştim ama o videoda büyüyorduk. Bu da öyle bir şey olacak. Biraz bu yandan yemiş gibi bir şey olacak arkadaşlar onun. Ama bu daha iyi olacak arkadaşlar. Şu an vallahi ben de nasıl bir şeye dönüşeceğimizi bilmiyorum maalesef ki. Bilsem tabii ki tadı olmaz yani. Şimdi neredesin Edi? Edi neredesin? Konuşturmadım seni de, özür dilerim ya. <laughs> Neyse küstün mü? Konuşsana lan. E, utandı arkadaşlar ya. Utandı vallahi. Neyse şimdi biz gidelim şuradan, kazma yap la bana. Kazma yap.
Ha, iyi sen yap.
Al işte arkadaşlar ya, öldüm maalesef öldüm. Canlan canlan yeniden canlan. Neredeyim ben, neredeyim? Arkadaşlar Allah belanı vermesin senin Edi ya. Neyse şimdi şuraya Edi'nin yanına doğru gideyim. Maden ineceğiz, maden ineceğiz. Neredesin lan? Edi şimdi bana şöyle bir kazmandan versene. Kazmanı bana ver lütfen.
Hayır.
Ver şöyle, hayır diyorsun, atıyorsun bile. Sen nasıl bir şeysin? Neyse arkadaşlar şimdi şuradan bir maden girelim. Bu arada bana can geldiği zaman ona da otomatik geliyor. Onu da bir söylemek istedim size. Bana can geldiği anda ona da geliyor. Canlar iki iki gelecek bu arada. Her bir kalp bloğu iki can verecek. Öyle bir ayarda yaptım. O yüzden daha şekilli şüküllü bir şeylere dönüşebiliriz. Aynı anda iki tane yediğimiz için biraz garip olacak arkadaşlar. Bak yarım kalbim gitti orada, ölebilirdim. Ama ölmedim neyse ki. Şimdi şuradan bir gidelim. Belki var burada bir yerde kalp bloğu. Şuradan bir ilerleyelim hadi, tamam mı? Şimdi burada bir yerde kalp bloğu olması lazım. Her türlü olması lazım arkadaşlar. Bu dağın yamaçlarında falan çıkıyor çünkü şöyle bir kıralım. Aha arkadaşlar iki tane kalbimiz buraya gelmiş. Şimdi şöyle bir almak istiyorum. Ne oluyor lan, buranın içine falan giriyorum. Garip bir şeyler oluyor ya. Neyse. Şimdi Edi bak bakayım, bak bakayım yorum. Şeklimiz değişecek. Hazır mısın?
Ne bakayım?
Hazırsan yorum şöyle. Aa ye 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 mis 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 güzel. Canım şu an üç oldu. Bakalım neye dönüşeceğiz. Aha arkadaşlar bu ne lan? Lan çarpıldım, konum büyüdü, kaslandım, bir şeyler oluyor. Arkadaşlar neye dönüştüm ya ben, tövbe estağfurullah.
Ay, ay ben de elime aldım koyumu, ne oluyor?
Harbiden senin kolun eline gelmiş, çok garip bir şeyler olmuş da sen e, nasıl yapacaksın sen? Allah Allah, sen nasıl bir şey tutacaksın? Tek kolu var arkadaşlar şu anda, garip bir şey oldu. Neyse fazla kafaya takmaya gerek yok. Diğer blok bulduğumuzda, cam bulduğumuzda gene değişecek. O yüzden sorun etmeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi Edi şöyle bir <laughs> oha şuna bakın, çok garip koşu görüyor musunuz? Bakın şöyle bir koşayım, gel bakayım Edi. Koş bakayım bana doğru. Oha <laughs> gel koş koş koş. O koş ne? <laughs> Gel gel şimdi benim koşuya bir bakalım bir de nasılmış. Benimki de golem gibi koşuyor arkadaşlar, garip koşuyor. Neyse şimdi gidelim mi? Bir yandan da arkadaşlar şöyle bir yemek falan da kasmamız lazım, bunu unutmayalım. Hop hop bam bam, öldürdük, güzel. Bunlara bir tane yeter ya şunun şimdilik. Gel bakayım Edi. Madene inmemiz lazım, tamam mı? Şuradan gel bir madene inelim.
Tamam.
Gel bakayım Edi, şimdi sana bir görev vereceğim. Gel şuradaki taşları kır. Şuradaki taşları kır. Kır, Hep beraber kıralım şöyle.
Kıyıyorum.
Kırıyorum diyorum ya. Ya tatlıya bakın arkadaşlar.
Kıyıyorum.
Şu kırıyorum diyesi var ya.
Çok tatlı geliyor bana da.
Bir şey diyeceğim. En son arkadaşlar ben bunu bakıcılığını yapmıştım. Büyümüştü. Sonra babası ben büyüttüm diye bana verdi ya. Valla çok garip bir olay yaşadık vallahi billahi. Neyse şimdi şuradan ben de bir kömür kazayım. Bu kömürlerle beraber de demirleri ısıtırız arkadaşlar. Yandaki oyunu bitirmek için bir adım olmuş olur. Bu arada söyleyecektim, söylemeyi unuttum arkadaşlar. Hedefimiz oyunu bitirmek. Evet, hedefimiz oyunu bitirmek. Şimdi şöyle bir gidelim, kazma falan yapalım. Sen ne durumdasın?
Ha?
Ne durumdasın?
Ben blok kıyıyorum, taş kıyıyorum.
Tamam, güzel güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan gidelim bir bakalım blok falan var. Tövbe estağfurullah, bu ne lan? Burada bir yerde bence vardır blok. Hissediyorum. Hislerim eğer ki doğruysa burada bir yerde o kalp bloğunda olması lazım. Şöyle bir şuradaki demirleri de kazıyım. Ona terakotta mı? Ana kalp bloğu, ana kalp bloğu ama ondan önce bir şunları kazıyım da arkadaşlar. Madende falan sıkışırız, sonradan sıkıntı falan olur. Kaz şunu, kaz, kaz. Şimdi arkadaşlar o zaman hazırsanız bunu da kazıyorum ve kalplerimiz geliyor. Hop kazdım. Aha arkadaşlar geldi kalplerimiz ve bunları da aldık mıydı? Şimdi basacağım. Çıkalım şuradan, çok karanlık arkadaşlar. Oo, gözüm acıdı la güneşe çıkınca da. Hadi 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 al sen bunu, sen ye.
Ha.
Bana da etki ediyor zaten. Hadi ye bakayım, ye bakayım, ye bakayım. Çok iyi, çok iyi. Şimdi ben de şöyle yiyorum.
Ha.
<laughs> Şuna bak. Gel bakayım seni bir şöyle bir döveyim lan şöyle. Hop tuttum seni bak. Tuttum şu an.
Aa, duy, duy.
Tuttum. Tuttum. Ağlama ağlama ağlama. Şey, ağlıyor arkadaşlar ya, biraz sert vurdum herhalde. Şöyle bir yiyelim bunda. Hadi bakalım. Uh, uh, bir şeyler oluyor. Aha ar arkadaşlar. Bu ne oğlum? <laughs> Ben çok garip bir şey dedim. Sen yürüyüşüne bakayım. Şunun yürüyüşüne bakın arkadaşlar. Şimdi o, o ne lan? Tövbe estağfurullah. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum manyak de.
Ben oldu, ben oldu, ben oldu, ben oldu.
Oğlum bu ne lan? Ayağın yok. Bir ayağın yok. Zıplaya zıplaya gidiyor. Bak gel gel şöyle gel bir. <laughs> Neyse arkadaşlar biraz garip olmuş o. Şimdi şuraya bir girelim. Burada belki kalp bloğu falan vardır. Biz kalp bloğu bulursak bir bakalım, gelelim. Burada vardır her türlü bence. Şu e, örümcek geliyor, onu öldürebilir misin? E, lütfen. Öldürebilir misin örümceği?
Öldüreyim, öldüreyim. Örümcek de var ama iskelet de var.
Teşekkürler.
Kaç kaç iskelet de var.
Oo, oo.
Oh my god.
Ben kaçayım şöyle arkadaşlar. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Kır şurayı, kır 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 kır. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şöyle bir girelim. Alalım kalplerimizi. Bu kalpleri yiyeceğiz başarılı bir şekilde ama dışarıda çıktığımızda yemek istiyorum.
Hadi ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Yok sana sana sana. Şimdi şöyle bir kıralım arkadaşlar.
Bir dakika, çıkayım, çıkayım, bana.
Tam tam dışarı çıkalım vereceğim. Burada şimdi fazla büyürüz falan sorun olur. Şu anda arkadaşlar güzel gidiyoruz. Ben bir kafam bir uzadı gibi ama normal görüş açısındayım yine. Garip, neyse fazla kafaya takmaya gerek yok. Hadi bakalım, hadi dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım.
Bakalım.
Buradan çıkalım da bir şey, bir şey, bir şeyler yapalım işte ya. Hadi bakalım. Şöyle bir çıkalım dışarıya arkadaşlar. Aa, korktum korktum. Lan öleceğim. Öleceğim. Kaç kaç kaç, tamam tamam, sorun yok sorun yok. Ha. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Işınlandım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben, ben de ışınlandım.
Bismillahirrahmanirrahim. Nereye ışınlandık lan biz?
Ay, yukarı ışınladık.
Yoksa glitch mi geldi? Aa bilmiyorum. Bilmiyorum, belli olmaz.
Yukarı çoksa geri mi geldi?
Belli olmaz, belli olmaz. Şöyle bir ben kalpleri nam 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 yiyorum.
Hadi ver, hadi ver. Baba hadi ver.
Şu kalplere bakın. Hop tuttum mesela, hop tuttum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok garip. Vurma lan. Öleceğim. Allah Allah. İki kalbim var. Döverim ha. Şimdi kalplerimizi yedik arkadaşlar. Şu anda üç kalp eksiğimiz var. Hadi bakalım acaba neye dönüşeceğiz? Şuna bakın.
<laughs> Aha büyümedim. Sen değişmiş şeyin.
Lan.
Lan sen, sana ne olmuş böyle? Ba bana ne olmuş lan? <laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Ha dombik Adem, dombik Adem, dombik.
Çok garip. Dombik olmuşum arkadaşlar. Tamam bakın şöyle şu kısmım göremiyorsunuz tabii ki de. Şöyle üst kısmım normal. Hatta biraz daha ince, küçük. Alt kısmım dombili. Bu ne ya, tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim. Şöyle hızlı bir şekilde lav göleti bulalım. Ondan sonra gelelim arkadaşlar. Zırh falan da yaparız. O sırada madenlere ineriz. Güzelce bir lav göleti bulalım. Oradan da Nether'a geçelim arkadaşlar. Nether'a geçtikten sonra zaten oyunu bitirmeye çok yaklaşmışız demektir. Hadi bakalım inşallah hızlı bir şekilde buluruz. Edi ne yapıyorsun orada, gelsene lan. Allah Allah. Dondu Edi herhalde. Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim. on altı tane demirimiz var şu an ama bu kadar yetmez arkadaşlar.
Adem ben seni kaybettim. Adem neredesin?
Ben sen beni kaybetmedin mi? Gel bakayım, ben buradayım. Ben buradayım, gel. Arkaya bak. Hey, koş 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 koş.
Neredesin?
Hey, tamam bak buradayım ben. Arkadaşlar bunun dilini de öğrendim. Öğrenmeye başlıyorum. Çaktırmayın. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, ben böyle bir ben değil daha doğrusu biz böyle bir yer bulduk ve çok garip gözüküyor. Ve üç tane kayış var burada. beş canlı da bir kalp yazıyor. Ben şimdi buradan ne anlam çıkarım söyleyeyim mi arkadaşlar? Buraya beş canlı getirince bir kalp veriyor.
Yok ya.
beş canlı bir yok ya. Şöyle de burada kapıyı açabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya beş tane canlı getirmemiz lazımmış. beş tane canlıyı biz nereden çıkaralım burada? Of! Aa inek misin sen? Tamam bir tanesi çıktı bile arkadaşlar. Nereden çıkarayım falan diyordum ya. Eee gelmiyor. Koptu.
Bu inek mi gerizekalı?
Gerizekalı diyor bir de ya. Allah Allah. Gel la böyle. Gel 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 bakayım, gel gel gel. Gel gel gel.
Hayır ben senin hayvan bilgine bu eşek la.
Ne alaka ya? Allah Allah. Bu eşek değil oğlum.
Ben koydum, ben koydum, ben koydum, ben koydum.
Tamam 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 tamam.
Benim, benim kalpler, benim kalpler, kalpler benim, kalpler benim.
Sakin ol. Dur dur. Öldüreceksin öldüreceksin. Kapıyı kır, kapıyı kapıyı kır.
Kalpler benim, kalpler. Hayır kırma, geri kal, dur, kırma.
Gel içeriye sokmamız lazım bunları.
<laughs> Gerizekalı ya.
<laughs> Buranın sistemi açığa çıktı da arkadaşlar. Bu sistem e, sıkıntı yok ya. Sadece kapı açma kapama sistemidir yani. Öyle düşünüyorum. İnşallah öyledir. Bomba patlatma sistemini aktifleştirmiş olmayalım inşallah. Dua et. Şimdi birincisini getirdik. Her getirdiğimizde şöyle şöyle yapacağız arkadaşlar mecburiyen. Şimdi şuradan bir gidelim arkadaşlar. Güzelce ne üç dört tane daha bir hayvan bulalım, canlı bulalım ve oraya sokalım. Bedavadan bir kalbimiz olsun ya. Nerede bakalım kalp, bakalım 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 bakalım. Kalp nerede diyorum bir de arkadaşlar, yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Şimdi gideceğim inek toplayacağım. İnek vardır inşallah. Hadi be. Aha, aha domuz. Dört tane domuz var burada. Dört tane, dört tane. Gel buraya gel. Tamam gel. Neredesin haydi?
Buradayım.
Gel gel. Dört domuz. Bir tane de koyun var burada. Gel gel.
Oha, onu nasıl buldun lan?
Ha buldum, bilmiyorum buldum. Sen gel yanıma da bir şunları bir götürelim ya. Değil, doğru değil mi? Git de şu diğer inekleri, koyunları falan getir be. Ben bu bunları getirdim, daha fazla getirmem vallahi billahi.
Tamam tamam.
Sen getireceksin, umurumda değilsin, tamam mı? Hadi bakayım. Şöyle bir kırayım arkadaşlar, inşallah koyun çıkmadan. Sen de burası hiç umurumda değil. Gir lan sen de gir. Domuz musun nesin ya? Allah Allah.
Bitirdim.
Koy koy. Oha eşek getirmiş arkadaşlar da. Oğlum bu eşeğin, bu ne lan, eşek garip gözüküyor. Tövbe estağfurullah. Kaç tane eşek getirdin? Oha yirmi tane can verir la bu kadar eşek.
Ve girmez ki içine. Gir gir. Hadi ittir. Tamam giriyor giriyor. Girer hepsi, girer girer. Şimdi hepsini içeriye soktuk arkadaşlar. Şimdi hazırsanız düğmeye basıyorum ve hepsini kalbe dönüştürüyorum. Hadi bakalım düğmeyi koy.
Bekle bekle bekle.
Heh, koydum.
Bu böyle çalışmaz, böyle çalışmaz.
Nasıl nasıl çalışacak?
İlk önce ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne?
Bak ilk önce buraya geliyoruz. Sonra buraya geliyoruz, böyle yapıyoruz. Sonra bak böyle böyle yapıyoruz.
O ne yapıyorsun lan? Dur dur dur.
Sonra böyle yapıyoruz.
Yapma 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 yapma. Sakin ol. Yap.
Sonra böyle yapıyoruz. Sonra.
Hayır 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 hayır. Kork korkuyorum, yapma yapma, korkuyorum korkuyorum, yapma yapma.
Hayır kırma. Hayır. Hayır çalışmaz yoksa çalışmaz.
Yapma yapma, korkuyorum.
Ya çalışmaz.
Tamam yap hadi yap, bakmıyorum. Bak ben gidiyorum arkadaşlar. Bu korku bana yeter. Ta, ben fazla korkmadım da tabii ki. Allahu ekber, ne oluyor lan?
Alo patladı lan.
Patladı mı? Dur, altı, altınlar altınlar tamam.
Ya bırak benim bunlar.
Artık benim, ağla. <laughs>
Neyse ama düğmeyle çalışıyor ya zaten.
Onu niye yaptın o zaman sana?
Ama ama böyle yapmamız lazım şöyle.
Eh, bastım.
Basıyorum.
Ben basacağım, ben basacağım.
Bas.
Hadi bakalım, aynı anda bastık. Bismillahirrahmanirrahim. Patlama oldu, bir şeyler oldu lan, tövbe tövbe. Neyse fazla kafaya takmayacağım arkadaşlar. Buraya kalplerimiz geldi mi? Geldi. yedi tane mi? Biz buga mı soktuk arkadaşlar makineyi? beş canlı dedi. Sen kaç canlı soktun buraya? He?
Ben buraya altı tane sok.
Ana yoksa.
Neyse arkadaşlar, neyse neyse. Ben bir şey demek istemiyorum. Bu kalpleri yiyeceğim. Ve vurma vurma bak, canım az, vurma. En baştan başlamak istemiyorum.
Bay bay.
Tamam mı?
Bay bay.
Sana da geliyor ya zaten, görmüyor musun aşağı kalplerini? Allah Allah. Neyse şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Dönüşme bekleyelim. Hadi bakalım dönüşelim dönüşelim. Lan neye dönüştüm lan ben? İnanılmaz bir şey dönüşmüşüm de. Arkadaşlar arkamda Mimicker var. Mimicker kaç kaç, koşamıyorum. Koşamıyorum.
Benim o. Benim o.
Sen misin? Aa ana, ben senin daha büyüğüm zaten. Hoppala vuracağım sana. Neyse şaka yaptım şaka yaptım, vurma. Hem demir zırhım var arkadaşlar, hem de demir adamım, yani demir golemim. Şimdi şuradan gidelim, başarılı bir şekilde Nether'a gidelim. Oradan da direktmen End'e geçeceğiz arkadaşlar. Mükemmel olacak. Hadi bakalım Nether'a koşalım. Ve arkadaşlar çakmayı çaktım.
Ne?
Tamamdır, girelim, gel gel. Hadi gir bakalım içeriye doğru. Daha hiç kalp bulamadık maalesef ki arkadaşlar. O son kalplerden sonra hiçbir şey bulamadık. Yapacak bir şey yok. Şimdi geldik Nether'a. Üf güzel güzel. Neredesin Edi? Gel bakalım. Sen de geldikten sonra aramaya başlayalım yavaştan. İnşallah hızlı bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Hiç gecikmeden. Şöyle bir gidelim. Edi de gelir herhalde ya. Koordinat atarım ben ona. Hiç beklemek istemiyorum. Şimdi gel bakayım Edi. Edi gel. Şuradan bir gidelim de.
Geliyorum.
Oo, şuradan bir yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Yoksa bunlar benim içimden geçebilir. Dikkatli olmam lazım. Bunlar vallahi billahi benim içimden geçer. Hızlı bir şekilde yok olacağım buradan. Yok olmazsam sonum kötü biter arkadaşlar. Şöyle Edi sen de gel. Dalaşma onlara ha diyor. Yok ederler seni. Tamam mı?
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Gel gel gel. Şöyle bir inelim arkadaşlar aşağıya da. Güzel. Tamamdır. Buradan çıkalım. O Okey, güzel güzel. Arkadaşlar şimdi burada bir yerde fortress olması lazım. İnşallah vardır ya. Bakalım, aa şu ne lan? Aa arkadaşlar sonunda bulabildik. Buraya bir girelim. Baya baya blaze çubuğu kasmamız lazım. Hem baya baya bir dedim de işte yedi sekiz tane ya, fazla değil. Şimdi şöyle bir çıkalım. Şey milyon yok mu la? yedi. Allah Allah. Neyse.
Vay vay.
Ya boşuna, ciddi misin ya? Boşuna yapmışız arkadaşlar, oraya blok koymuşuz. Şuradan yavaş yavaş gideceğiz. Şöyle koy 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 koy. Güzel, sen obsiden ne yoruyor lan? Obsiden almış kazmış arkadaşlar ya.
Sandıktan buldum.
Hep portaldan mı buldun? Tamam tamam güzel.
Evet evet orada şeyde buldum.
Şimdi şuradan bir alalım. Tamamdır. Hadi be hadi be, bir tane bir tane lazım, bir tane. Blaze spawner. Hadi beni üzme. Beni üzme Minecraft, beni üzme. Bakalım burada ne var lan? Bu ne lan? Climbing Gloves. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Of var ya. Hey.
Yapma yapma. Bak ölürüm ha. Ölürsem bir daha buraya gelemeyiz valla. Şimdi şuradan bir gidelim arkadaşlar. Şöyle çıkalım üste doğru. Nerede olabilir bu yer ya? Nerede olabilir? Arkadaşlar o fortress maalesef ki boşmuş. O yüzden buradan gittik ve görmüş olduğunuz üzere yeni bir fortress bulduk. Şuradan gideceğiz ve burada bir yerde inşallah vardır gene. Yoksa yeni bir tane fortress bulacağız diyecektim.
Bu burada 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 burada.
Aa var var vallahi billahi var. Şimdi hepsini öldüreceğiz burada. Gel lan gel lan. Bam bam bam. Öl. Vuramadım arkadaşlar ya, salak gibi. Şöyle öl öl. Tamamdır. Şu anda kaç tane varmış arkadaşlar? Bir tane alas çubuğumuz olmuş bile. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ölüyorum. Korktum bir an ya. Şöyle bir arkadaşlar bir tane daha çıkmasını bekleyelim. Ondan da çıkarsa var ya mükemmel olurmuş. Yani her birisine çıkarsa bir üç dört dakikada gideriz artık ya ende. Hadi bakalım. Öl lan. Öl. Tamamdır. Bundan çıkmadı be. Ah be. Tamamdır arkadaşlar. dokuz tane çubuk kastım şimdi. Ya. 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 Ne yapıyorsun ya? Bırak beni. Bırak bırak bırak. Allah Allah. Şuradan bir gidiyorum. Elleme bak, elleşme, çekil çekil lütfen lütfen. Şöyle bir gidelim arkadaşlar.
Adam ya sen eski. Ben de şakadan anlamıyorum arkadaş.
Anlamıyorum anlamıyorum, var mı? Allah Allah. Şimdi şuradan doğru bir gidelim arkadaşlar. Bayağı bir gene Ender incisi kasacağız. İnşallah ölmeden kasabiliriz. Ölürsek bu arada sıfırlanıyormuş. Önü öğrendim. Kötü yönden öğrendik. Edi öldü çünkü arkadaşlar maalesef ki. Ama yapacak bir şey yok. İnşallah ölmeyiz. Şimdi biz bir gidelim, Ender incisi kasalım. Ondan sonra da gelelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar başarılı bir şekilde End'e geldik şimdi. iki saniye içinde yok edeceğiz. Hadi bakayım, gel gel. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Bunun sayesinde işimiz aşırı kolaylaşacak. Bir saniye. Senin Climbing Gloves falan var mı çıkabilmek için? He? Va oo iyi iyi güzel.
Vay vay.
Allah vuracaksan vuracaksın. Dikkat et dikkat et. Bu çok değişik arkadaşlar. Bu sürümün End, Ender Dragon'u aşırı güçlü olduğu için sıkıntı. Sıkıntı ama şöyle bir çıkalım arkadaşlar.
Bende gay var.
Aa ya var mı? Ne ara? Nasıl patlattın lan onu? Neyse arkadaşlar şimdi şuradan bir yavaş yavaş.
Sen nasıl tırmanıyorsun ya?
Allah! Canıma bakın arkadaşlar, çok korkuyorum. Sen bir hepsine bir versene, bir ok atsana ya hepsine. Patlat hepsi. Alır mı? He? Ölürüm falan şimdi.
Yok sen de sen patlatacaksın, sen de patlatacaksın.
Ben niye patlatıyorum? Tamam bir tane patlatırım. Olur mu?
Yok hayır sen patlatacaksın.
Tamam, tamam hadi hadi bir tane daha patlat. İki üç tane patlat. Bunu patlatma cidden. İyi patlatmamışsın yoksa bak ne yapıyorsun?
Patlatıyorum İşte.
Ölecektim ha. Allah Allah. Şimdi şöyle bir yavaş yavaş arkadaşlar. Hop ne? Arkadaşlar bu biraz garip bir şey. Her türlü canın gidiyor bunda, korkuyorum. Korkuyorum. Ee, öleceğim öleceğim öleceğim. Kaçtım kaçtım kaçtım. Süper. Bir buçuk kalbim vardı. Çok sıkıntılı bir yerdeydim. İyi ki ölmedim. Dua edin de ölmem ya. Hadi bakalım. Hepsini patlatacağız biz. Hepsini patlatacağız inşallah. Arkadaşlar geldi geldi. Vallahi billahi geldi. Öldürüyorduk. Aha kaçtı gene kaçtı. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. İnanılmaz hızlı bir şekilde öldürdük var ya. Bir görseniz şuna vurabiliyoruz mu? Vuramıyormuşuz ya. Ben nasıl bir Minecraft oyuncusuyum. Neyse. Vur vur, okla okla Edi. Okla yok et.
Okuyorum okuyorum.
Tamamdır. Şöyle ben de bir şey daha basayım arkadaşlar. Hop öl bakayım. Öl öl. Güzel. Elinin aşağısı indirdi canını. Hadi çok az kaldı. Vur vur vur. Hadi çok iyi çok iyi çok iyi. Öldü. Hadi çok az kaldı. Çok az çok az çok az çok az.
Allah.
Öldü be. Öldü. Vallahi öldü. Vallahi öldü. Vallahi billahi öldü arkadaşlar. Şunu da alalım da dönüşme şeyi. Aa, tamamdır arkadaşlar. Mükemmel oldu. Şuna bakın. Tamamdır. Vallahi var ya çok kolay oldu ve bence biraz da zor oldu.
Ben bu
Arkadaşlar o zaman giriyorum. Hazır mısınız? Lan ne oluyor bir saniye. Kalpler geliyor lan. Bir dakika kalp geliyor. Kalp geliyor. Öldürdük diye herhalde arkadaşlar. Şu an kalpler geliyor. Oha oha kaç tane geliyor lan bu. Neyse alalım bir şunları. altmış dört olmuş. Bunları da yiyelim bir. Güzelce üf mis mis beş altı yedi. Artıyor kalplerimiz. Bunları yiyelim bir ya. Mis. Vallahi billahi mis. Yiyelim bunları. Max bu kadar oluyormuş arkadaşlar. Şuna bakın. Acaba şimdi neye dönüşeceğiz bakalım. Ondan sonra da artık end'den çıkalım arkadaşlar. Lan ne oldu bu? O, bu ne lan? Arkadaşlar Doors'taki yaratığa dönüştü. Bu ne? Çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Neyse bitirdik mi bitirdik oyunu. Şöyle girmeden önce bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartı tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere.